Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu puzzle'ı yapmaya başlayacağım ve tek başıma bitireceğim. Umarım yapabilirim. Hadi o zaman açalım. Ups. Ben bu yapbozu daha önceden abimgille falan bitirmiştim. Ama şu an yasaklar girdi ya, sıkılmayayım diye başlıyorum yapboza. Bin parçalı. Böyle bir resim. Şöyleleri de var. Ama bunlar bizde yok. Bu çok güzelmiş. Bunu beğenmedim ama bu çok güzelmiş. Böyle. Şimdi şu düğümü de açalım. Tekerle açmak zor oluyor. Of. Of. Evet, dişlerim sayesinde açtım. Bakalım bakalım bu puzzle'ı bitirebilecek miyim? Birazcık ilerleyeyim. Yani yapmaya başlayayım birazcık. İki parça bir olsa birleştireyim. Tekrar videoyu açarım. Arkadaşlar bir bunu yapabildim. Bir de bunu yapabildim. Bakalım daha ne kadar ne yapacağım. Yarıda bırakabilirim. Çünkü bir saattir uğraşıyorum. Ancak bu ikisini yapabildim. Burada da daha part. Neyse. Birazcık daha ilerleme olsun. Açacağım. Bırakıyorum çünkü artık yapamıyorum. Bu kadar yapabildim ya. Bu kadar. Yarısı bile değil. Yarısı da değil. Çeyreği de değil. Çeyreğin çeyreği de değil. Mini minnacık bir şey. Yani mesela beşte birini bile karşılamaz. Beşte ne bileyim ne kadarını karşılar artık. Ama birini karşılamadığı kesin. Bozdum zaten. Tümden. Her seferinde başlayacağım, bitireceğim diyorum. Geçen sene de böyle yaptım. Sonra bırakıyorum hemen arkadaşlar ya.
Bari toplarken çekeyim bunun videosunu. Bu video boş boş kalmasın.
Ziyaretimizin amacı, güçlü bir heyetimizle geldiğimiz bu ziyaretin amacı e, kardeş Libya'ya, Başkanlık Konseyi'ne ve Milli Birlik Hükümeti'ne olan desteğimizi bir kere
Şimdi kamerayı bu çevirmeye çalıştım. Çeviremezsem sonra. Arkadaşlar şöyle, umarım görüyorsunuzdur beni yani.
Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Libya'da ziyarette bulundu.
Kamera tam burada.
Heyette MİT Başkanı Hakan Fidan ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler de vardı.
Görüyorsunuzdur umarım. Şimdi topluyorum.
Türk heyeti ilk olarak Mısır Yönetimi tarafından kabul edildi. Daha sonra mevkidaşları ile bir araya geldi. Görüşmelerde iki ülke ilişkileri her yönüyle masaya yatırıldı. Dünya ve yatırımcı adımlar ele alındı.
Denizdeki e, alanda anlaşmaları e, anlaşmaları ve bundan sonra yapılacak yatırımları da birlikte ele alma imkanı buldu. Ayrıca Ekonomik Birliği'mizin e, Libya'daki yatırımları ve ikili ilişkileri de e,
Ortak basın toplantısında Çanakkale'nin Libya'daki Türk askerinin varlığı da vardı.
Gelinmiş. Neyse bir şey olmaz.
Burada resmi veya ekonomik desteği vererek meşru meşruiyeti bu ülkedeki yabancı para karşılığı çalışan e, grupları eş tutmaya çalışanlar var. Ve biz e, Ankara'daki Yüksek Düzeyli Stratejik Konsey toplantısında bu mutabakatlara ve anlaşmalara sadık kaldığımızı bir kere daha teyit ettik.
Libya Dışişleri Bakanı Necla Mahmut da karşılıklı uçuşların yeniden başlaması için bu perşembe Türk Hava Yolları'ndan teknik bir ekibin Libya'da olacağını söyledi. Milli Savunma Bakanı Akar, Trablus'ta Libya Görev Grubu Komutanlığı'nı da ziyaret etti.
Değerli izleyenler, NATO Defender Europe yirmi bir tatbikatına hazırlanıyor. Merkezinde Balkanlar olan tatbikata Türkiye dahil yirmi altı ülke katılacak.
Kutusu.
Amerika Birleşik Devletleri
Görüyorsunuzdur herhalde. Görmüyorsanız da artık yapacak bir şey yok. Videoyu paylaşma.
Türkiye'nin en büyük tatbikatlarından biri olan Defender Europe yirmi bir için hazırlıkları tamamlıyor. iki Haziran tarihleri arasında yapılacak tatbikatının olanlar. Katılımcı ülkeleri Savunma takviyesi Mart ayında başladı.
Kaçamadım bir türlü.
Türkiye sınırında
Şöyle.
uçaklarını başladı.
Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne bağlı harekat filosu, harekatın beş kalkım merkezinden biri olan Arnavutluğun Gdańsk limanına ulaştı.
Kapattım. Burada mukavva da var.
Yenge savaş gemisinin de Türkiye liman'a ulaşacağı açıklandı.
Mukavvanın üstüne yapıyorum. Çok büyük ve kalın.
Türkiye'de tatbikata katılacak ülkeler arasında Defender Europe yirmi üç tatbikatına B D, NATO başta olmak üzere toplam yirmi altı ülke katılacak.
Şimdi bir dakika. Umarım gözükmüştür bunlar. Şöyle yapabilirsem şunu bir şey yapacağım. Kapak fotoğrafı yapacağım.
Tatbikat yirmi sekiz bin A P'nin katılımıyla on iki ülkede gerçekleştirilecek.
Evet, yapabilirsem, yani yapamazsam da artık yapacak bir şey yok.
Kosova, Moldova, Ukrayna ve Gürcistan'da
Bye bye.
Defender Europe.